Merhaba. Çok güzel bir gün. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur muhakkak. Bu sabah sizinle yazılımla alakalı fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Yazılımla alakalı fikir danışıyorlar ve bununla alakalı nereden başlayacaklarını soruyorlar. Onlara danışmanlık yaptığım sürede en önemli, benim için de tecrübe ettiğim en önemli bir kriter var. O da yazılıma başlamak istiyorsanız eğer yapmanız gereken en önemli bir adım var. Belki yazılım firmaları bana bu konuda kızabilirler. Ama aslında yazılım firmalarının da çok işine yarayabilecek bir tüyo paylaşıyorum. Yazılıma karar verdiniz. Geldiniz beraber, isterseniz hangi yazılım diline karar vereceğinizi de belirleyebiliriz. Fakat ne yaparsanız yapın, hangi yazılım diline karar verirseniz verin, yapmanız gereken en önemli bir husus var. O da şu: kursa başlamadan önce minimum iki ay oturun, farklı platformlardan ücretli ya da ücretsiz, cüz'i ücretli olan yerler de var. Eğitim almaya çalışın. Bir temel oluşturmaya çalışın. Temel olmadan yaptığınız her şey inanın ki belli bir süre sonra yok olup gidecektir. Bu acı tecrübeyi sizin de yaşamamanız için yapmanız gereken öncesinde bir iki ay o yazılım dili hakkında bilgi edinin. Dersleri dinleyin. Pratik yapmasanız dahi kulak aşinalığı olması bile büyük bir avantaj olacaktır. Reklamlarda iş garantili diye birçok mecrada reklam yapan firmalar var. Yapmayanları tenzih ediyorum tabii ki. İş garantili hiçbir yazılım kursu yok. Söyleyen de e, neye göre söylüyor araştırmak lazım. Yazılım kurslarının en büyük sıkıntılarından bir tanesi, bir yazılım kursuna yazıldınız, yazılımı aldınız bir beş altı ay veya yedi sekiz ay. Kariyerinizle alakalı bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yalnız büyük firmalar, küçükler de artık buna dahil olmak üzere insanların, yazılımcıların en az iki yıl tecrübeli olmasını istiyor. Bununla da alakalı çok ciddi sıkıntılar yaşayan arkadaşlarımız var. Çünkü kursu yeni bitirmiş, C V'sinde veya rezümesinde gösterebileceği bir iş tecrübesi yok. Kıymetli arkadaşlar, yazılıma karar verdiyseniz yapmanız gereken ilk iş şudur. Bol bol araştırma yapmak, bol bol proje yapmak. Arkadaşlarınızla bir araya gelmenizi tavsiye ediyorum. Bunlarla alakalı rezüme oluşturmanız, farklı yerlere başvurmanız, düzenleme yapmanız adına size yardımcı olabilirim.
Ama tecrübelerimden de faydalanmak isterseniz her zaman size kapım açık. Bu konuda yardımcı olmak isterim. Yapmanız gereken en önemli kısımlardan bir tanesi, daha önceki çalışmış olduğum ve tecrübe ettiğim en önemli bir nokta var. Yazılım firmalarının çoğu sadece bir yazılım dilini bilen kişiden ziyade birkaç tane yazılım dilini bilen kişiyi tercih ediyor. Ya da bir nevi şöyle diyelim. Eğer birkaç tane yazılım dilini biliyorsanız, bu konu hakkında bilgi sahibiyseniz ama bir tanesini gerçekten çok iyi biliyorsanız işe girme olasılığınız diğerlerine göre daha çok. Yabancı dilinizi geliştirmelisiniz. Bu konuda olmazsa olmazlardan bir tanesi. Olmazsa olmaz mı? Evet, olabilir. Ama yabancı diliniz var ise özellikle yurt dışı firmalarından iş bulabilme ihtimaliniz diğerlerine göre daha kuvvetli olacaktır. Bu konu hakkında danışmanlık isterseniz yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim.